Adım Feyzi Türker Çorbacı. Ee, Ünye'de yaşıyorum. Ee, yaşım on dokuz.
E, müzikle kaç yıldır uğraşıyorsun? Bu e, Ned'in e, yayınladığı kliple ilgili neler söyleyeceksin?
Ee, bu bir ilk bir adım oldu bizim için. Ünye çocukları için. Hani bizim bir grubumuz var ve e, bu grupla alakalı kendi aramızda gençleri daha müzik ve sanatla daha çok haşır neşir etmek istiyoruz. Ve dokuz yıldır uğraşıyorum ama bu genel olarak kültürün içinde hem müzik hem dans, grafiti birçok da beş tane dalı olduğu için normal dans olarak on dört yıldır uğraşıyorum. Yani yedi yaşından beri uğraşıyorum bu konularda. Ve Ünye'deki gençlere de destek olup onların da bir şeyler yapıp, e, içlerindeki yetenekleri ortaya çıkarmasına yardım etmek istiyorum. Nettiği durumu bizim için aslında bir sürpriz oldu ilk başta. Hani ilk başta normal kendi kanalımızda her M C gibi hem rapçi, her rapçi gibi paylaşmak istedik ama sonradan biraz daha büyütelim dedik. Hani herkes gibi yapmayalım. Birazcık daha hani sadece Ünye görmesi yerine Ünye'yi dıştaki şehirler de görsün istedik. Ve buradaki aslında Karadeniz'in de bu müzik piyasasında iyi işler yapabileceğini göstermek istedik. O yüzden ilk normal ortalama bir seviye bir parçayla Netti'ye yayınlamaya karar verdik. Ve o şekilde prodüktörümüz, e, Tuna Erkencigil ve yönetmenimiz Mehmet Demir ile birlikte bir anlaşma yapıp, e, birlikte bu parçayı çıkarmaya karar verdik. Ve bu şekilde bundan sonra bizim için ilk bir adım oldu. Bundan sonra da böyle devam edecek. Ordu'da çekildi. Üniversitede, kampüste çekil-, çektik. Oradaki, e, stüdyoyu kullandık. E, oradaki sokakları, oradaki atmosferi vermeye çalıştık elimizden geldiğince. O şekilde Ordu'da çekildi klip.
Bundan sonraki hedefine ilgili.
E, bundan sonraki hedefim aslında çok büyük. Ünye için çünkü. Bir dans grubu kuruyoruz. Dans grubu, içinde müzik var, e, program öğrenimi, grafiti, resim çizme vesaire. Tabii yanında da üniversiteye hazırlıklı olan güzel sanatlar öğrencileri de olacak yanımızda. Bu şekilde birlikte bir akım yapacağız. Ordu'da, Ünye'de konserler vereceğiz bundan sonra. Ve, e, yani bir proje olacak aslında. Güzel bir proje olacak. Bunun için çabalayacağız. Önümüzde bu yaz veya önümüzdeki dönem güzel bir albüm gelecek. Albümle yürümeyi düşünüyoruz. Güzel klipler. Bundan sonra birlikte Ünye'nin gençleriyle birlikte devam edeceğiz. Grubun adı Yan Sokak. Grubun adı Yan Sokak. yedi yüz otuz yedi Yan Sokak. Hani, e, bir anlamı olup da, e, bizim o anlama uyma, uymak yerine tam tersi hiçbir anlamı olmayan bir şeye biz anlam katmak istedik. E, bu şekilde bundan sonra bu yolda Yan Sokak, yani takıldığımız sokağın adını verdik. Ve bundan sonra o şekilde devam edeceğiz.